Size selamlar. Bu videoda sizlere yeni bir airdrop projesi olan Paws'tan bahsetmek istiyorum. Paws yani patiler, e, DOGS benzeri bir proje arkadaşlar. E, daha önceki yapmış olduğunuz airdrop etkinlikleri ve Telegram yaşınıza göre size bir puan veriyor. Ve proje çok yeni. İleride değerlenme ihtimaline karşı buna da giriş yapıyoruz. Hemen sol alttaki Open yazısına basıyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Bir sayfa yenileyelim. Kapatıp tekrar bir girmeye çalışacağım. Uygulama başladı. Evet, gerekli kontrolleri yapıyor. Evet. <clears throat> yirmi dört bin beş yüz elli altı Paws yani pati verdi. Paws token. Sembolü güzel olmuş. Hem pati hem şuradan baktığımızda bir köpek, sevimli köpek şeklinde. Cüzdan bağlama özelliği var. Cüzdanımızı bağlayalım her ihtimale karşı. Ben Telegram'ın kendi cüzdanını bağlıyorum. Siz de kullanmış olduğunuz farklı bir ton cüzdanı varsa bağlayabilirsiniz. Galiba yoğunluk kaynaklı birazcık gecikme yaşanıyor. Cüzdanı sonra. Daha şimdi bir daha deneyeyim. Evet, şu an yoğunluktan dolayı bağlayalım. Neyse, sonra bağlarız. Gördüğünüz gibi şuradan fırsatları kontrol ettiğimizde not düşüşünden dolayı bana on bin tane vermiş. Dogs'tan dolayı on bin tane vermiş. Hamster'dan dolayı, lanet hamster'dan dolayı bin vermiş. Ondan sonrasında Telegram yaşımıza göre de iki bin dokuz yüz seksen tane vermiş. Yani toplam yirmi dört bin beş yüz elli altı tane. Başarılı olabilecek bir proje gibi görünüyor. Earn bölümüne bastığımızda arkadaşlar burada görevler var. Görevleri yaptığımızda da ekstra ödüller kazanıyoruz. Cüzdan bağladığınızda üç bin tane ekstradan vermiş. Partner görevleri yok. İleride mutlaka çıkacaktır. Farklı projelerle işbirliği yaptıkları zaman onların da kanallarını takip edip uygulamayı giriş yaptığımızda ekstra ödüller verecektir.
Katılmakta fayda var. Eğer katılmak isteyen olursa arkadaşlar ben bununla ilgili yorumlar kısmına sabitleyeceğim ilgili linki. Link üzerinden katılabilirsiniz. Bu ve bunun gibi videoların devamı için abone olup yorum beğeni yapmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir durum olursa yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.